Ya Türkiye'nin tarihi, siyasi tarihi bu tür zübüklüklerle doludur yani. Yani filmlere konu olmuş. Zübük diye film var ülkede. Kemal Sunal'ın, evet yani Kemal Sunal'ın canlandırdığı karakterin ne farkı var Allah aşkına şundan yani.
Aziz Nesin'in romanı değil mi? Ya Erdoğan utandı ya.
Ben
Mahcup oldu. Yani bu adamın
işte bir şey diyeceğim.
şeyi tutumu karşısında.
Bunun gibi siyasetçilerden çok var ama bunları alan partilere ben bakıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na yapmayın demiş. MYK'nın tamamı yapmayın demiş. Parti meclisinin tamamı yapmayın demiş.
Saatlerce bunu konuşmuşlar.
Ya CHP'nin çocuk adeta CHP'de büyümüş. Mersin Gençlik Kolları Başkanı'nı 5. sıra adayı yapacaklarmış. 5. sıradan aday olsaydı bunun yerine o olacaktı. 5. sıraya bunu koymuşlar. Çocuğu 6. sıraya koymuşlar. CHP'nin öz evladı, Gençlik Kolları Başkanı. Bu adam yüzünden girememiş. Ve Kemal Kılıçdaroğlu, Ali Mahir Başarır anlattı yani. Gittik konuştuk. Efendim niye bunu koyuyorsunuz falan. Sustu diyor. Yani hiçbir şey söylemedi diye. Sonra Vahap Bey'den öğrendim. Bunun asıl siyasi referansı kimmiş biliyor musunuz? Hikmet Çetin. Kemal Bey'i Hikmet Çetin ikna etmiş. Burada hani bir tek bu adam hani bu zübüklük siyasette olur, çok böyle karakterle karşılaştık falan diye bu adama yükleniyoruz ama alanda da kabahat var. AK Parti'yi kastediyorum. Bu adamı milletvekili yapıp partinin logosuyla meclise taşıyanda da kabahat var. Hiçbirinin yatacak yeri yok.
Ya öyle deyişiyle. Ya arkadaş hani kimler kimler girdi ya? Kimler kimler girdi?
Tamam işte şapka çıkarmak lazım Tayyip Erdoğan'ın siyasi başarısı.
Evet.